Milo. Milo çok sinirli. Milo çıldırdı.
Melisa oyun oynuyor köpek, görüyor musun?
Milo. Oyun oyna Milo'yu sev. Dur top. Milo sev çıksın mı? Milo. Korkma korkma, bir şey yapmıyor, seni istiyor.
Bak öpüyor Melisa. Ablayı öpüyor bak Buse'cik. Buse'yi ne yapıyor bak, öpmek istiyor bak. Sarılıyor.
Ya ne yapıyorsun?
Evet evet.
Ya ne yapıyorsun? Gel buraya, buraya gel. Yavaş yavaş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne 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 ne?
Sakin gel. Sakin.
Ne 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 ne?
Sakin ol. Sakin ol. Çok hareketlisin. Gel buraya. Sandırıyor.
Hayır bir şey yapmıyor ki Melisa.
Saldırmıyor. Oyun oynuyor.
Oyun oynamak istiyor.
Oynuyor. Başkalarını görünce oyun oynuyormuş. Şımarıyormuş. Şımar.
Şımarıyor.
Evet, sev onu, sevebilirsin.
Isırmaz Melisa, o top oynamak istiyor. Elle elle. <laughs>
Gel.
Çok tatlısın. Milo, Milo. Dur oğlum. Oğlum. Oğlum.
Bak Melisa bir şey yapmıyor, gördün mü bak. Bak bak bak.
Bir şey bana saldırdı.
Bak.
Milo bir şey yok oğlum.
Bak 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 nasıl tırmanıyor, görüyor musun?
Oğlum. Oğlum. Oğlum bir şey yok oğlum. Milo kızım, kızım bir şey yok.
Elle Melisa, bir şey yapmaz, elle bak.
Şey yapmadı, acımadı.
Bir şey yapmıyor kızım, korkma bak böyle yapıyor. Sadece böyle bak, pati kaldırıyor. Merhaba yap. Bak gel Mati.
Bana fıstık oldu.
Bak gel. Bak gel.
Gel. Oradan gel.
Korkmayın, korkmayın. Tabii yıkacağım.
Bak Melisa ne yapıyor bak.
Pı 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 pı. Pı pı.
Kız bak böyle sadece tırmanıyor sana bak.
Yapma Buse, sıkma Buse.
Sıkmıyorum.
Bir şey yapmıyor bak bak bak.
Hadi gel.
Gördün mü? Oyun oynuyor seninle Melisa.
Neyse sen oynayın.
Buse hiç bırakmıyor.
Valla.
Dur alayım ben onu.
Buse dur, Buse dur.